Nedeniyle şehitlerimize Allah'tan rahmet, aziz ailelerine sabır ve <clears throat> yaralılarımıza acil şifalar dilerim. Genel kurulumuzun hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız. Nisap oluşmuştur. 68 üyeyi bulduk. Yapacağımız genel kurulun derneğimiz adına hayırlı olmasını niyaz ediyorum Allah'tan. Evet, yönetim kurulu üyeleri Mehmet Kılıç, Faruk Tever, Huma Kaplan, Osman Ekşi, Mehmet Tarhan, Nurettin Güneysu, Recep Yılmaz Zafer, Recep Zafer Yılmaz, Harun Tavukçuoğlu, Bayram Demirhan, Oğuz Türkkan, Bayram Demirli, Selim Gültekin, Asude Gürtuna, İdris Sadıkoğlu, Mert Kutlu. Yönetim kurulu yedek üyeler Ertuğrul Eken, Mustafa Naim Yağcı, Orhan Kayan Kılıç, Ömer Avamor, Ercan Akbulut, Abdullah Bayram, Turgut Uzunal, Erol Öztürk, Fatih Özgür, Erdinç Parla. Denetim kurulu üyeleri Turgut Tuncer, Muhittin Sadıkoğlu, Talat Tavukçuoğlu. Denetim kurulu yedek üyeler Sinan Türkkan, Ertan Yıldız, Alper Okan Ekşi. Disiplin Kurulu Can Vural, Güngör Bozkurt, Erdal Gökhan. Yedek üyeler Muharrem Demir, Boran Ekşi, Ömer Sinan Kılıç. Danışma Kurulu Erdoğan Tuncer, Ahmet Zeki Tever, Ali Tarık Paksoy, Ömer Balcı, İshak Soğa, Ünvar. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şimdi dilek ve temenni kısmına geldik. Görüş vermek isteyen, konuşmak isteyen varsa lütfen biraz dinleyelim. Başkan seni mi dinleyelim? Ne yapmak istiyorsun? Bizi nasıl yönlendireceksin? Şöyle biraz bir yüreklendir. Haydi kalk da biraz anlat bize. Ne yapacağım başkanım?
Aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, milletimize, ailelerine başsağlığı, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Şehitlerimizin mekanları cennet olsun. Değerli Hazirun, Marmara Bölgesi İnşaat Müteahhitleri Derneği'nin bugünkü genel kurul toplantımızın inşaat camiasına hayırlı olması dileklerimle kısa da olsa bir şeyler anlatmak isterim.
Biz İnşaat Müteahhitleri Derneği olarak belediyeler ile inşaatçılar arasında bir köprüyüz. Sektörün disipline edilmesi açısından oldukça önemli olan yapı müteahhitliği, yeterlilik sistemi, yeterliliği olmayan, belirli kriterleri taşımayan kişilerin sektörde iş üstlenmesini engelleyecek ve kentsel dönüşüm ve imar yönetmelikleri çok kapsamlı ve işinin ehli kişilerce tamamen baştan yazılmalı. Deprem günümüzün gerçeği. Deprem bir sarsıntıdan ibarettir. Ve bu sarsıntı sırasında üzerimize çökmeyecek bir binada oturmak hepimizin hakkıdır. Depremde yaşanan kayıplarda kötü yapılaşmaya imza atan inşaatçılar, riskli binaların yenilenmesine engel olan arsa sahipleri ve haksız rekabete neden olan müteahhitlerin vebali bulunuyor. Bu meyanda bizim bu toplantının amaçlarından biri de sektör sorunlarını dile getirmek için karşılıklı münazara etmek ve görüş alışverişinde bulunmak için zaman zaman toplantılarda bir araya gelmemiz lazım. Kat edeceğimiz çok yol var. Kimsenin kıymetli vaktini almak istemem. Dolayısıyla genel kurulun tekrar hayırlı olması dileğiyle saygılar sunuyorum.
Saygılar sunarım. Sayın üyelerimiz, ben bu dernek için çok iddialıyım kendime göre. Seçilen yönetim kuruluyla beraber bazı adımlar atmak istiyoruz. İnşallah yönetim kuruluna seçilen arkadaşlar bana ayak uydurur, çalışırız ve çok şeyler yapmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi bir lokal şeklinde olup hem dernek merkezi aynı zamanda da lokal şeklinde ve üyeler toplantı günün dışında veya haftanın bütün günlerinde orada otursun, çay kahvesini içsin, işte tostunu yesin falan ve orada derneği canlı tutmak düşüncesindeyim. Bu vesileyle eğer buna benzer merkezi bir yerde bağımsız bir bina veyahut da lokal olabilecek bir şey, bir bina benzeri yer bileniniz varsa bize teklif olarak getirebilirler. Ayrıca <clears throat> üyeler yönetim kuruluna Yardımcı olmalarını, fikirlerini belirlemelerini ve bir de ayda bir genel kurul veya iki ayda bir bir genel kurul yapar gibi gayri resmi olarak toplantı yapıp orada işte bu yemekli olur, çaylı olur falan fikirlerinizi almak isteyeceğim. Her zaman desteğinizi bekliyorum, istiyorum ve saygılar sunarım. Hepinize mesleğinde, işinde, gücünde başarılar dilerim, sağlıklar dilerim. Teşekkür ederim.
Sayın Hazırım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bazılarınız beni iyi tanır, bazılarınız gençler pek tanımayabilir. Çünkü ben 1980 yılında Bostancı Vergi Dairesi'nin kurucu müdürü olarak kurmuştum. O zamanlar bütün emlaklar bize bağlıydı. Bütün müteahhitlerle o zaman gayet ilişkiler içerisinde bulunuyordu. Dernek kişiler için çok önemli bir kurumsal kurumdur. Şayet üyeler bu derneğe sahip çıkarlarsa istedikleri hizmeti hem alır hem de yapmış oldukları işlerde başarı sağlarlar. Bunun için derneğinize sahip olun ve ona göre daha faydalı işler arkasından gelir. Sizin muhatap olduğunuz hem maliye, hem belediye, hem Sosyal Sigortalar Kurumu sizin işlerinizi bir hizmet eri gibi yapmak zorundadır. Çünkü sizler var oldukça onlar da var olur. Biliyorsunuz ki Türkiye'nin ekonomi bakımından en büyük lokomotiflerinden birisi inşaat sektörüdür. Aranızda küçük bazı müteahhitleri, çürük müteahhitleri ayırarak, ayrıştırarak kendinizi daha yüksek yerlere getirebilir ve devlete daha faydalı işler üretebilirsiniz. Bu bakımdan beni de denetim kuruluna layık gören Sayın Başkan Mehmet Sadıkoğlu ve sizlerin teveccühünü kalbimde yer ediyor ve canla başla sizin için bazı konularda faydalı olacağıma inanıyor ve saygılarımı sunuyorum.
Şimdi benim şöyle bir fikrim var. Yaklaşık eğer 300 müteahhit üyeye ulaşırsak diğer derneklerden farklı bir pozisyona gelebiliriz. Örneğin müteahhitler olarak bir şirket kurarız. Bu şirketimize Kişi başı, şirket başı 100 bin dolar bir bedel yatırırız. 300 üyenin yatırmış olduğu bu bedel karşılığında 30 milyon dolarlık bir güce sahip oluruz. Bu kurmuş olduğumuz şirket proje üretir. Örnek veriyorum. Marbim Yapı Endüstrisi AŞ, Marbim Emlak AŞ. Şimdi 300 müteahhitin oluşturmuş olduğu bu güç hükümet ve bakanlık yetkileri tarafından da saygı görür. Geçen sene Faruk Teber abimizle beraber bakanı arkadaşımızın oteline çağırdık. Ama bakan yani bizi ciddiye almadı. Niye almadı? Çünkü müteahhitleri şey olarak görüyorlar. Yani hep isteyen, arzu eden, talep eden, affedersiniz çok özür diliyorum. Yani şey tabiriyle rantçı, hep kazanmak isteyen. Halbuki müteahhitler insanlar ev sahibi yapan, üreten, üretken, Türkiye ekonomisini ayakta tutan insanlar. En çok saygı görecek insanlar ama farkındaysanız hiçbir inşaat derneği bu saygıyı görmüyor. Güç olursak ama bu şeyin farkına varırlar.
Evet, Marbimder'in genel kurulu devam ediyor. Biz de bu genel kurulda yine katılımcılarımızla röportajlarımız devam ediyor. Mehmet Kılıç Bey yanımızda. Ben tanıyorum ama Mavi Karadeniz Televizyonu için, izleyicilerimiz için bir de kendini tanıtsın.
Ben Mehmet Kılıç, Rize İkizderliyim. Yonca İnşaat ve Vakıf Başkanıyım. Kongremizin hayırlı vesile olmasını dilerim. Mavi Karadeniz Genel Müdürü Ertan Yıldız ve ekibine de çok teşekkür ederim. Kadıköy Life'ın Yönetim Kurulu Başkanı Kadir Topkaya da buraya lütfetti. Ona da yine teşekkürlerimi sunar. Hepinize hayırlı uğurlu olsun derim.
Mehmet Bey'in organizasyonda emeği çok var. Özellikle biz görüşüyoruz. Ben bir kere de izleyicilerimin huzurunda sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz. Zahmet verdiniz, teşrif ettiniz.
Sağ olun canım. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Marbimder'i aslında kurmakta geç kaldık. Kurulduğu çok iyi oldu. İnşallah çok faydalı projelere imza atılacak. Sonra ortaya atılan düşünce, hani bu emlak düşüncesi de çok çok iyi olacak.
Hı hı.
Yani Karadenizlilerin ve Marmara bölgesinin efendim bir emlak kurumu olması da benim kanaatimce çok çok faydalı olacak.
Röportajlarımız devam ediyor. Marbimder'in genel kurulunu yaptık. Siz de buradaydınız, katılımcıydınız. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz? Bir de her şeyden önce sizi tanımak isteriz.
Ertuğrul Eken ben. A Grup şirketlerinin başkanıyım.
Kurulda biz demin de arkadaşımızın görüştüğü gibi bir birliktelik oluşturup bu birliktelikte daha güçlü bir sermaye ile hep beraber bir şeyler yapmak istiyoruz. Ben bu yönden çok mutluyum yönetimde olduğum için. Aynı zamanda yönetimdeyim de. Marbimder'e katılınca çok mutluyum. Bu arkadaşlarla beraber çok işler yapacağımızı düşünüyoruz hep beraber.
Şimdi benim adım Cemal, soyadım Dinçses. Ben 40 senedir gayrimenkul piyasasında bilfiil Bağdat Caddesi'nde işin içinde olan bir kişiyim. Eksik olmasın bu 50 yıllık firma kuruculuğunu yapmış Mehmet Sadıkoğlu. Burada bütün gerek Karadeniz'de, diğer illerden de birçok müteahhitlerin toplantısı oldu. İnşaatçılar Derneği başkanlığı kurdular. Gayet güzel bir toplantı oldu. Çok güzel bir gece oldu.
Evet.
İnşallah hayırlı olur herkese.
Evet, çok teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı, okuduğunuz şiirden dolayı sizlere çok teşekkür ediyoruz Mavi Karadeniz TV ailesi olarak.
Sağ olun. Sağ olun. Ben de çok teşekkür ediyorum nezaketinize, ilginize, alakanıza. Hoşça kalın.
Marbimder'in genel kurulunu yaptık. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki. Yeni kurulan Mayıs 2019 yılında kurulan genel kurulu derneğimiz ilk temsil olan genel kurulunu yaptı.
Hı hı.
Hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Ben Talat Tavukçuoğlu, dernek üyesiyim ve aynı zamanda derneğin mali müşaviriyim.
Hı hı. Evet.
Derneğimiz Anadolu yakasında kuruluş amacıyla başlayıp daha sonra vizyonunu geliştirerek Marmara bölgesine hitap ederek Marmara bölgesindeki bütün müteahhitleri içinde toplayıp proje geliştirerek üyelerimize, üyelerimizin paydaşlarına katma değer sağlayarak ülkemize, vatandaşlarımıza proje üretmek, katma değer üretmek amacıyla kuruldu.
Hı hı. Evet.
Ve bu amaçla çalışmaya başladık. İlk genel kurulumuzu yaptık.
Evet.
Vatana, millete, üyelerimize, bütün Türk milletinin hayırlı olmasını diliyorum.
Ve yine burada bir katılımcımız var. Hem kendisini tanıyalım hem duygu ve düşüncelerini alalım.
Merhabalar, ben Bayram Demirhan, Bembeyaz Grup Yönetim Kurulu Başkanıyım. Bugün MARBİMDER Genel Kurulu'nu gerçekleştirdik. Bu gerçekleştirdiğimiz genel kurulda Başkanımız Sayın Mehmet Sadıkoğlu çok tecrübeli bir müteahhit. Bu dernek olarak da Mehmet Bey'in bütün birikimlerinden faydalanacağız.